Ve geldik işte rapor da burada, hastane anjiyoları bilmem neleri burada, her şeysi, elektrosu, şusu busu ve maalesef sözleşmemin feshedildiğini duydum ve yönetim kurulu da benimle devam etmek istemediğini, futbolcular da hocayı değil işte bize Hakan Kutlu gel. Ben de izin aldım ki buradan Suadi Otel'de kampa gireceğiz. Gidelim kampta görevimize devam edelim bu final maçının arifesinde diye. Böyle bir de yakıştırma, paranı almadın da gittin de falan filan. Ya inan çok üzgünüm yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani bunu böyle bir küçük giriş yapalım isterseniz. Yani bu rahatsızlığım ama üzüleyim, bu düştüğüm durum ama oyuncuların, çalışanların, yöneticilerin bana yaptığına mı, neye üzüleyim bilemiyorum. Canları sağ olsun. Ama Salı günü ki 19 Mayıs olduğu için pazartesi değil, Salı günü 11'de Türkiye Spor Yazarları Derneği'nde yapacağım toplantıda Türk futbolunun oyuncusunun, Türk futbolunun yöneticisinin, Türk futbolunun kulüplerinin halini anlatacağım orada. İsim vere vere. Bu insanları deşifre etmem lazım benim.